Kısaca özetleyin'e hoş geldiniz. Bugün demokrasi nedir sorusunu cevaplayacağız. Cevaba geçmeden önce merakınızı giderecek daha fazla videoya ulaşmak isterseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Demokrasi sözcüğü eski Yunancada halk anlamına gelen demos ve yönetmek anlamına gelen kratein sözcüklerinin birleşmesiyle oluşmaktadır. Yani halk yönetimi anlamına gelmektedir. Demokrasi, halkın kendi kendini yönetmesi biçimidir. Demokraside karşılıklı hak ve özgürlükler esastır. Demokrasi esasına dayanan hükümetlerde hakimiyet halka yani halkın tamamına aittir. Demokrasiyi tamamlayan hükümet şekli ise cumhuriyettir. Türkiye'de ilk defa bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'ndaki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesiyle yer almıştır. Demokrasinin şartları, birden çok etkin siyasi partinin varlığı, serbest ve düzenli olarak tekrarlanan seçimler, seçim sonucuyla iş başına gelen siyasi makamlar, muhalefetin iktidar olma şansının mevcut olması, temel hakların tanınması ve güvence altına alınmasıdır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımıza göz atmayı ve abone olmayı unutmayın.